Her yaptığın günaha ensene tokat mı bekliyorsun? Ben bu kadar yanlış yaptım, isyanım var, başıma bir şey gelmedi. Bu daha tehlikeli tabii. İstidraç. Sen zannediyorsun, kendini iyi bir şey zannediyorsun. Bu kadar isyanlar, günahlar, Allah'ın emirlerine riayet etmiyorsun. Bir de diyorsun ki hocam ben rüyamda Peygamber Efendimiz'i gördüm. Keşke cehennemi görsen de adam olsan. Çünkü sen kendini doğru zannediyorsun. Halbuki namazın yok, ibadetin yok, tesettürün yok, yanlışın çok. He? Çalma var, çırpma var, dedikodu var, gıybet var, şu var, bu var. E bir de diyorsun ki iyiyim zannediyorsun. Bu çok tehlikeli. İstidraç, derece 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 helake çekilmek. Anlıyor musun? Yani ne demek? Yani şuradan düşse adam, ya biraz çeviksen falan böyle bir, bir şey olmaz. Biraz daha yukarıdan düşsen kolun bacağın kırılır ama minareden düşersen, he? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anlıyor musun? Ha, dolayısıyla çok yukarıdan düşmeye dönüyor iş. Çünkü sen bu kadar yanlış yapıyorsun, gene de kendini doğru zannediyorsun. Bu çok tehlikeli.